Merhaba, evet, Eylül ayına girmiş bulunuyoruz. bir Eylül. Eylül ayı öncelikle hepimizin de bildiği gibi çocuklarımızın eğitim öğretim yılının başlangıç ayı oluyor. Haziran'la da sonlanıyor. Küçük çocuklarımız kreşlere başlarken ilkokul, ortaokul, lise dönemleri ve bunların takip ettiği sınav stresleri, zaman yönetimi, zaman cetveli, sınav ve e, stres, bunların yaşattığı kaygı ve en önemlisi de küçük yaşta ufaklıkların başlamış olduğu kreşteki uyum süreçleri. Tabii ki buna ilkokulda dahil edebiliriz. Yeni bir öğretmen, yeni bir çevre, yeni bir e, başlangıç adı altında yaşadıkları ve karşılaştıkları zorluklar. Bunların içerisinde öğretmenle çocuğun duygusal bağ kurmasının çok önemli olduğunu sürekli tekrarlıyoruz. Kreş zamanı annelerin sabırla ve zamanla çocuğunun alışabileceğine inanması, bu yönde de çocuğuna destek olmasını bekliyoruz. Çünkü her çocuk farklıdır, her birey farklıdır ve alışma süreçleri, öğretmenle aralarındaki kurabilecekleri duygusal bağın süresi kısalabilir ya da uzayabilir. Bu bizim farklılığımızla bağlantılıdır.